Ne oluyor lan? Kaçıyor mu lan yoksa bunlar?
Ha Mary. Ee, iş için seyahate çıkmam gerekiyor benim. Bana bir çanta hazırlar mısın? Evet, yeterli.
Hoş geldiniz.
Nerede o? Ha? İçeride mi?
Fırat Bey yok Irmak Hanım.
Nasıl yok? Fırat dün gece eve gelmedi mi? Sana bir şey sorduğumda bana cevap vereceksin. Telefonlarımı da açmıyorsun zaten. Boşuna mı soktum ben seni buraya?
Aradı şimdi.
Ha.
Bir çanta yapmam istedi benden. Gelip alacak. Ya, seyahate çıkıyormuş.
Seyahat, öyle mi? Ne güzel. Ben sorarım şimdi ona seyahati.
Ya Irmak'cığım yapma ama. Bak böyle davranırsan adamı kaybedersin. Kesindir bak bu. Garanti ediyorum sana. Beş dakika içinde bitecek ilişkiniz. Ya ben de erkeğim kızım biliyorum. kırk tane kadınla birlikte olduysam otuz yedisinden senin gibiler yüzünden ayrıldım. Ya hep nereden biliyorsun ne yaptığını? Adam belki sabaha kadar çalıştı. Seni arayacak fırsat bulamadı. Ve şimdi birdenbire yorgun argın gelip buraya seni bu halde hesap sorarken görse ne yapacak? Kapıyı göstermez mi sana? E hadi ama. Elimden geldiğince nazikçe anlatmaya çalışıyorum lütfen. Hı?
Haklısın galiba. Bir daha seni aradığımda telefonlarımı açmazsan seni işten attırırım. Anlıyor musun beni? Nerede olduğunu öğreniyorsun ve beni arıyorsun.
Ben sana ne yapacağım biliyorum.
Eyvallah sağ ol.
Ay ben, ben böyle değildim eskiden. Kimseyi bu kadar umursamazdım ben.
Al şunu al.
Niye böyle oldum ben ya? Deli gibi aşık oldum ben bu adama. Ah. Ah ben... İş, iş, iş yerime bırakır mısın beni?
Aferin şöyle ya. Tabii işe bırakayım. Sen böyle saçma sapan şeylerle niye uğraşıyorsun ya?
Ne kadar sürer buradan Yaslan?
Altı saat falan sürer.
Bunca yıl sonra tamamen baş başa bir altı saat. Hiç o kadar uzun zaman geçirmemiştik biz. Ne diyorum ben ya? Ne işim var ki benim gene bu adamın yanında? Of.
Ne oldu?
Hiç. Niye güldün?
Hiç.
Ben böyle kaderin içine tüküreyim. Nereye gidiyorsunuz ulan? Nereye?
Eyvah. Babamla buluşacaktım.
Yine on beş yaşımıza döndük desene.
Alo. Baba. Ya kusura bakma, acil bir işim çıktı. Şehirden uzaklaşmak zorunda kaldım.
Tamam, işine bak sen.
Hayret. Hiçbir şey sormadı.
Hoş geldiniz.
Nasılsın Nalan?
Bize kahve yap Zühre Hanım. Beyefendi nasıl içersiniz kahveyi?
Sade.
Peki efendim. Buyurun rica ederim. Ayakta kalmayın. Gelmedi daha. Ama neredeyse gelir.
Kim?
Oğlum. Babasını kaybedeli beni hiç yalnız bırakmıyor sağ olsun.
Demek kaybettiniz babasını. Nalan. Ben ölmedim. Buradayım. Bak.
Fırat, ben geçenlerde Şadiye'yi gördüm sanki.
Şadiye'yi mi gördün?
Yani bilmiyorum, emin değilim. Benzetmiş olabilirim. Öyle çok kısa bir an.
E niye konuşmadın, gitmedin yanına?
Ş- şeydi o, fahişeydi. Birinin arabasına binip gitti.
Ne? Daha neler Narin. Sen doğru düzgün anlat bakayım şu olayı bana.
Ya bayağı tipik fahişe kıyafetleri falan giymişti işte. Böyle birinin arabasına eğildi, konuşuyordu.
Hadi ama. Al bakayım şunu. Narin, sen benzetmişsindir bak ona. Yani olacak iş değil. Bak Şadiye benim tanıdığım en utangaç kızdı. Öyle fahişe falan olacak. Anlıyor musun beni? Mümkün değil.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Fırat. Mehmet alçağı o kızın hayatını mahvetti. Hayallerini bitirdi. Hiçbir şey bilmiyorsun. Onu kendi ellerimle boğmak istiyordum ama boğamıyorum. Ölmüş işte.
Ne yaptı?
Fırat gerçekten bunu konuşmak istemiyorum şu an. Yani mezara giderken Mehmet'e lanet okumak istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.